Selamlar. Bu motorların tek kronik sorunu şu ön frenin disk sürtme sorunu. Ben bunu bir aydır kendi motorumu deniyorum. Bir aydır aldığım bir olumlu sonuç oldu. Onu sizden paylaşmak istedim. Bazıları şu bandı deniyor. Normal elektrikçi bandı. Biz de bunu denedik. Şurası ısıya maruz kaldığından yapış yapış bir özelliği ulaşıyor. Yapış yapış bir madde olduğu için istenilen sonuca ulaşamadık. Biz bu sonuca şununla ulaştık. Şu şekilde. Isıyla büzüşen makaron. Şu iki parça lazım. Şimdi sökeceğim. Neden bunun gerekli olduğunu anlayacaksınız. Şimdi buraya sökmek için 12 veya 13 anahtar gerekli. Bu 13 kısmı. Bazıları 12 söküyor, bazıları 13 söküyor. Duruma göre değişen cıvatalar. Şu iki tane cıvatayı sökmeyle başlıyoruz işi. Cıvatanın sökme yönü motora önüne doğru. Ön kısma doğru çeviriyoruz. Çevirdik. Bu da aynı şekilde. İki tane cıvatanın ikisini söküyoruz. Şu an cıvatları söktükten sonra şu şekilde cıvatları aldık. Sonrasında kaliperi şu şekilde yavaş yavaş çektiğimizde kaliper geldi. Kaliperde yaklaştır. Gel buraya. Kaliperde ses yapmanın sebebi şu. Şuradaki lastiklerin zamanla esnemeyi fazla yapmasından dolayı. Üstü de aynı şekilde. Üstünde bir tane lastik var. Gördüğünüz gibi boşluk. Çok fazla var şu anda sistemde. Şu boşluk sistemde bu ses yapmaya neden oluyor işte. Ya da diskin sürtmesini tam bırakmaması neden oluyor. Şu lastiklerin sebebi bu. Şu iki lastik. Bir de şu civatlar şu şekilde gevşeme yapmış bunda da. Gevşeme yapabiliyor. Şunu sıkmak için beşlik alyan veya açık ağızlı anahtar gerekebilir. Açık ağızlı yok, olmuyor. Beşlik alyan. Şunu da aynı şekilde söktüğünüz anahtarla şunu sıkabiliyorsunuz. Şu uçları, iki uçları gevşeme yaptığında. Dur. Tamam. İşlem yapmadan önce şuraları kolonya olur, alkollü bir madde olur. Şuradaki yağdan güzel bir arındıralım. Şuradaki maddeyi güzel bir yağdan arındıralım. Aynı şu şekilde. Yani evinizde bazı temizleme spreyi yoksa dediğim gibi alkol ürünü bir şey olabilir yani temizlemek için. Güzelce sildim çünkü temizleme sebebim ısıyla büzüşen bir madde güzelce yapışması istiyor üstüne. Şimdi yapmak istediğimiz işlem bu. Şunu şuraya taktım. Bu buraya geçti.
Bunu da buraya bir dakika. Bunu buraya takalım. Bu biraz daha büyük parça. Şunu şu şekilde yerine oturtayım yuvasını. Oturtturdum komple. Gördüğünüz gibi komple girdi. Bunu da şuraya takacağız komple. Bunu da şuraya takalım yavaştan. Taktık. Tamam. Şimdi işlem şu. Çakmakla bunları yaktığımız zaman bunlar yapışkan bir maddeye ulaşıyor. Yani olduğu parçaya sarıyor artık kendisi. Bu malzeme elektrikçilerde falan ulaşabilirsiniz. Veya araç parçacılarında, aksesuarcılarda vardır illa. Yapışkan makaron. Şunu da aynı şekilde güzelce ısıtalım. Boşluk kalmasın. Güzelce ısıtalım. İyice ısınsın. Şu şekilde. Durdurabilir. Dur. Bir dakika dur. Tamam. Az daha yaklaş bana. Şu parça şu an komple şuraya ısındı. Komple parçayı şuraya sardı. Hatta şunun şurada düz bir kısmı vardı. Hatta şurada görünüyorsa kameradan sardığını ispatı parçayı. Şimdi bunu sardıktan sonra buraya nasıl takacağız? Asıl sıkıntı orada. Şu şekilde. Kalın kısım üst tarafa, ince kısım alt tarafa girecek. Bunları buraya takarken yağ olur, sabun olur. Az daha yaklaş bana. Buraya yaklaş. Tamam. Dediğim gibi şunları şuraya takarken yağ veya sabun kullanın. Kuru kuruya takmayın. Kuru kuruya taktığınızda arkaya doğru büzülme yapıyor. Ben bunları takarken yağ kullanacağım. WD-40. Dediğim gibi hani ya yağ ya da başka bir şey. Komple şuraya şey yapalım iyice bir. Dolduralım hazneyi. Komple yağladık sistemi. Yani girmesi rahat olsun. Gel buraya göster Şeref. Şuraya göster. Bak. Şu şekilde. Yavaştan taktığımızda, hatta yağladığımızda bile bazen zor girebiliyor. Şu anda girmek üzere. Az bir şey kaldı. Şu anda girdi. Kaliper şu anda yerine oturmuş vaziyette. Gördüğünüz gibi. Fren baltanı yağ değdirmeyin veya sabun değdirmeyin. Bağda tutmaz. Şu anda bu işlemi yaptık. Bu işlem tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu anda boşluk yok denecek kadar az. Şimdi fren sistemi yerine takarken balataların diskin olduğu yere girecek. Bu şekilde. Şuraya taktık diskin olduğu yere. Kısma. Şu civatlar zaten yuvaları karşımızda. Güzel çekiyor musun?
Hı.
Tamam. Şu civatayı oturtturalım yerini tam olarak. Tutturamadık. Bir dakika. Tamam, bir tanesi tuttu. Şunu da ayarlayalım. Şu şekilde.
Bunu sıktığınızda işlem tamam artık. Başka bir şey yapmanız gerek yok. Videoyu da uzatmaya gerek yok. Yapmak isteyen kolay gelsin. Ben bu sorunu çözdüm, inanıyorum. Yapan olumlu sonuç alacağına inanıyorum. Herkese kolay gelsin.